Zaten orada da ilk başta yangın çıktıktan sonra iplerle işte çarşafları dolayıp camdan sarkıtıp bir yere bağlayıp o şekilde inmeye çalıştılar.
Ama bizim helikopterlerimiz benim duyduğuma göre yukarıdan fotoğraf çekmeye gelmişler. Yani bu neden ya? Hiç mi bizim, yani bunun sorumluları kim?
Hangi belgeyi sunmuşlar?
Siz gördünüz mü öyle bir belge dosyada?
Hayır, yani avukat arkadaşlara verilen e, dosyanın ben fotokopisini okudum.
İddiası bu yönde.
Hiçbir şekilde böyle bir belge falan sunulmamış.
Gariban aşçıya sıçrıyor, gariban şoföre sıçrıyor, memura sıçrıyor. Hala daha bakanlıktan bir kişi ifadesine başvurulmuyor.
Görülüyor ve bakan apar topar burayı kaldırıyor. Allah aşkına devlet böyle yönetilmez. Hesap sormamız lazım. Faturasını ödemeleri lazım.
Bu konuda yapılan haberleri de hayretle karşılıyorum. Dikkatle izliyorum ve hayretle karşılıyorum. Çünkü e, işte e, sorumluyu buldular. E gerçekten sorumlu onlar mı?
Ben de hayretle karşılıyorum ve dikkatle takip etmeye devam ediyorum. Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un bu olayda sorumluluğu ayan beyan karşımızda dururken bu sorunun sorulmuyor olması, ön bilirkişi raporunda Turizm Bakanlığı'nın adının dahi geçmiyor olmasının dikkatlerden kaçırılıyor olması gerçekten çok dikkat çekici. Ama biz bu soruları sormaya, sorumluların hak ettiği cezayı alması için mücadele etmeye devam edeceğiz. Tabii ki sizlerin desteğiyle. Lütfen bağımsız gazeteciliğe destek olun. Videomuzu izleyip paylaşın.